Merhaba sevgili gençler, kimyasal tür arası etkileşimlere devam ediyoruz. Bugünkü dersimizde de güçlü etkileşimlerden metalik bağ öğreneceğiz. Metalik bağın konu kapsamı iyonik ve kovalente göre çok çok az olarak değerlendirilebilir. Hemen dersimize başlayalım. Metalik bağın tanımı yapmadan önce şunu söyleyeyim gençler. Biliyorsunuz metallerin erime kaynama noktaları yüksektir. Bunun yüksek olmasının nedeni de metalleri, yani metal atomlarını bir arada tutan metalik bağdır. Bugünkü dersimizde de metalik bağın kuvvetini yorumlayacağız. Neden metalik bağ güçlü bir etkileşimdir ve nasıl kuvvetli bir bağ oluşturuyor, onları öğrenmeye çalışacağız. Bakın hemen tanımını yapalım. Diyor ki elektronların oluşturduğu elektron denizi ile pozitif metal iyonları arasındaki elektrostatik çekim kuvvetlerine metalik bağ denir. Tanım içerisindeki elektron denizi ve pozitif metal iyonlarını şurada gösterebiliriz gençler. Bakın buradaki artı yüklü metal katyonlarıyla eksiler ise burada gösterildiği gibi elektron denizi olarak ifade ediliyor. Neden elektron denizi diyoruz ya da metal katyon diyoruz? Onu da şuradaki ifadeyle açıklayabiliriz. Metallerin iyonlaşma enerjisi düşüktür ve metal atomlarının çok sayıda boş değerlik orbitalleri varken az sayıda değerlik elektronları vardır. Ve az sayıdaki değerlik elektronlar çekirdek tarafından zayıf çekilirler. Bu nedenle de değerlik elektronları serbestçe hareket edebilir. Tabi buradaki orbital kavramı henüz daha 9 sınıflarımız öğrenmediler. Ancak şöyle açıklayabiliriz mesela gençler. Sodyum örneğini verelim. Sodyum atomu 11 tane protonu var, sodyum metali. 11 tane de elektronu var ve elektron dağılımını yaptığımızda katman elektron dizimi 2, 8, 1. Sodyumun değerlik elektron sayısı kaçtır? 1'dir. Son katmandaki sayı değerlik elektron sayısı diyoruz ve bu değerlik elektron sayısı çekirdek tarafından zayıf çekiliyor. Yani bu bir elektronu şöyle temsil edelim gençler. Bu çekirdek tarafından zayıf çekilen bu elektron hareket ederken diğer komşu sodyum atomu tarafından da çekiliyor. Ve buradaki elektronların geçebileceği boş orbitaller olduğu için, boş değerlik orbitaller olduğu için buradan diğer tarafa geçiş yapabiliyor. Ve bu şekilde elektron diğer atoma geçtiği zaman, boş orbitaline geçtiği zaman gençler burada artı yüklü bir metal katyonu oluşuyor. Ve bu şekilde artı yüklü metal katyonuyla, yani şu elektronun diğer komşu atomun boş orbitaline geçmesiyle, buraya geçmesiyle burada artı yüklü metal katyon oluşur ve burada oluşan elektronların hareketi sonucu oluşan kısma da elektron denizi diyoruz. Ve bu görsel hemen hemen bütün sorularda karşımıza geliyor, hazır veriliyor. Ve buradaki görselden şunu anlıyoruz. Bir elektron denizimiz var ki bu elektron denizi serbest hareket eden elektronlar ile ifade edilir. Ve burada da artı yüklü katyonlarımız var. Ki artı yüklü katyonlar da işte buradaki metallerin serbest oluşan elektronun hareketinden dolayı oluşur. Bizim buradaki şekilden anlayacağımız artı yüklü metal katyonlarıyla elektronlar arasındaki oluşan düzeni gösteriyor diye söyleyelim. Peki bu elektron ne yapıyor gençler? Buradan diğer komşu atom boş orbitaline geçip bu şekilde hareket ediyor ve işte bu serbest hareket ve çok hızlı biliyorsunuz bu hareketler metallere birçok özellik kazandırıyor. Çünkü ne yapabiliyor elektron? Gezebiliyor. Çünkü komşu atom tarafından çekiliyor ve onun gelebileceği boş orbitallere sahip. İşte bu hareketten dolayı, yani serbest elektron hareketliliğinden dolayı metaller pek çok özellik kazanıyorlar.
Nedir bu özellikler? Isı ve elektriği iletirler ki biliyorsunuz metaller ısı ve elektriği iletiyor. Tabii ki buradaki hareketli elektronlar sayesinde bu oluyor. Yani şuradan bir elektrik verdiniz. Elektron bunu aldı ve her yere götürdü. O yüzden de elektronlar hareketli olduğu için de ısı ve elektriği iletir diye söyleyebiliriz. Yine yüzeyleri parlaktır ki genelde işte kesilen yüzeyde daha belirgin olarak bunu görebiliyoruz. Bunu da şöyle açıklayabiliriz. Hareketli elektronun ışığı yansıtmasıyla açıklanır. Yani parlaklık hareketli elektronların yansıtmasıyla açıklanabilir. Yine tel ve levha haline gelebiliyorlar. Yani işlenebiliyorlar diye söylenebilir. Bunu da yine burada şöyle düşünebiliriz gençler. Mesela böyle bir elektron denizinde buradan bir kuvvet uyguladığınız zaman bu çekim kuvveti güçlü olduğu için burada kopma değil de kayma oluyor. Yani şuradaki 4 tanesini buradan vurduğunuz zaman demiri büktüğünüzü düşünün. Buraya kayıyor. Yani şekil şöyle bir demir çubuk varken şuradan baskı uyguladığınız ne yapıyor? Şöyle bükülüyor. İşte buradaki elektron denizindeki katyon ve elektronlar aşağı doğru kaymış oluyor. Yani kırılmadan daha çok kayma oluştuğu için işlenebilir diye söyleyebiliyoruz. Yine burada yazmamışız ama niye ne biliyoruz gençler? Burada metallerin yine sert olduğunu biliyoruz. Yani metaller serttir diye söyleyebiliriz. Burada bilmemiz gereken en önemli noktalardan bir tanesi de metalik bağ sağlamlığı ile ilgili sorulara vereceğimiz cevap. Yani hangi metalik bağ daha sağlamdır diye soracak ki sağlamlıktan biz erime noktası, kaynama noktası çıkarımda da bulunabiliyoruz. O yüzden de şunu bileceğiz. Metalik bağın sağlamlığı çapa bağlı, bir de değerlik elektron sayısına bağlı. Yani değerlik elektron sayısı arttıkça genellikle metalik bağın sağlamlığı artarken metalik yine çap arttıkça metalik bağın sağlamlığı azalıyor. Bunu bir sonraki slaytta daha detaylı görelim. Yani çapla ve değerlik elektron sayısıyla metalik bağın sağlamlığı ilişkilidir diye söyleyebiliriz. Bakın burada hemen açıklamışız. Diyoruz ki aynı grupta aşağı doğru inerken çap artacağından metalik bağ zayıflar ve erime kaynama noktası düşer. Örneği incelersek de örnekte 1A gruplarını görüyorsunuz. Lityum, sodyum, potasyum, rubidyum ve sezyum. Şimdi baktığımızda şöyle aşağı doğru indikçe gençler ne yapıyoruz? Aynı grupta çap artıyor. Çap arttıkça ne yapıyor? Çapla ters orantılı. Yani çap ne kadar büyük olursa metalik bağın sağlamlığı o kadar zayıflıyor. O yüzden de işte metallerin erime noktalarını karşılaştırdığımızda çapı daha küçük olan, yani metalik bağ daha kuvvetli olan lityumun erime noktasının daha büyük olduğunu görüyoruz. Demek sorularda kimin erime noktası daha yüksekse onun çapı daha küçüktür diye metalleri kıyasladığımızda değerlendirme yapabiliriz. Çap arttıkça metalik bağımız zayıflıyor diye söyleyelim. Yine aynı periyotta biliyorsunuz ki aynı periyotta soldan sağa doğru gidildikçe çap azalıyordu biliyorsunuz. Şöyle bu tarafa doğru böyle gittiğim zaman azalıyordu. Aşağı doğru artıyordu. Dolayısıyla buna göre baktığımızda soldan sağa doğru gidikçe atom çapı küçüleceğinden, yarı çap ya da çap fark etmez, küçüleceğinden metalik bağ kuvvetlenir ve erime kaynama noktası artar ki aynı zamanda atom çapı küçülürken değerlik elektron sayısı da artıyor. Ki buna da örnek vermişiz bakın. Sodyum, magnezyum ve alüminyum aynı periyottalar. Sodyum 11, magnezyum 12 ve alüminyum 13. Bunlara baktığımız zaman komşular bunlar. Çapı en büyük olan sodyum. Bu tarafa doğru çap azalıyor. Yine değerlik elektron sayısı olarak baktığımızda 2, 8, 1.
Yine 2, 8, 2 ve 2, 8, 3. Bu şekilde hem değerlik elektron sayısının artması hem de çapın azalmasından dolayı alüminyum metalik bağının daha sağlam olduğunu söyleyebiliriz ve aynı zamanda erime noktası kaynama noktasından büyük olduğunu söyleyebiliriz. O yüzden de alüminyum büyüktür magnezyumdan, magnezyum büyüktür sodyumdan diye çıkarımda bulunmamız gerekir. Metalik bağ ile ilgili tanımını bildikten sonra bu bağın sağlamlığının nasıl değiştiğini, yani çapla ve değerlik elektron sayısıyla nasıl değiştiğini bilirsek zaten çok fazla sorulacak soru yok ama ara ara denemelerde karşımıza gelecek. Birkaç tane soruyla hemen bu konuyu da bitirelim. Rehber soru 1'de diyor ki metallerin genel özellikleri ilgili aşağıdaki ifadelerin hangisi yanlıştır diyor. A şıkkında parlak yüzeye sahiptirler. Az önce bahsetmiştik. Metaller parlak yüzeye sahiptir ki kesilen yüzeylerde daha belirgin olduğundan bahsetmiştik. Serbest elektron hareketiyle elektriği iletirler diyor ve tabii ki bunu da anlatmıştık. Elektron hareketiyle ısı ve elektriği iletiyorlardı. C şıkkında işlenerek şekil verilebilir diyor. Bir metale basınç uyguladığımız zaman neyi görüyoruz gençler? Kırılmadığını görüyoruz. Yani bükebiliyoruz. Burada nasıl anlatabiliriz? Bunu ne diyoruz? Buradaki elektron denizi, yani az önce gösterdiğimiz o elektron denizi ile artı yüklü katyonların gösteriminde burada katyonlar birbiri arasında kayabiliyor. Ancak elektron bulutu sayesinde kolay kolay atomlar birbirinden ayrılmıyor. O yüzden de burada basitçe ne diyeceğiz? Metaller tel ve levha haline getirilebilir. Yani haddelenebilir diye söyleyebiliriz. Kendi aralarında alaşım oluştururlar diyor. Metaller kendi aralarında alaşım oluştururlar. Yine söyleyebiliriz. Ametal atomları kovalent bileşik oluştururlar diyor. Ametal atomlarıyla kovalent bileşik oluşturmazlar. Kovalent bileşik ne ile ne arasında oluşuyordu gençler? Ametal ametal arasında oluşuyordu. Burada ametalle metaller kovalent bileşik değil iyonik bileşik oluşturur demesi gerekir. Yani E şıkkının yanlış olduğunu söyleyelim. Rehber soru 2'de diyor ki periyodik sistemde 1A grubunda bulunan X, Y, Z metalleri için bilgileri veriliyor diyor. Buna göre X, Y, Z metallerin metalik bağ sağlamlıklarını karşılaştırın. Bilgiye baktığımızda 1A grubunda bulunuyormuş. Yani bunlar aynı gruptalar. 1A grubu olmayabilir, fark etmez ama aynı grupta olduğunu biliyoruz. Konumlarını bilmiyoruz ama bize ipuçları vermiş. Diyor ki atom yarıçapı en büyük olan X'tir diyor. Biz biliyoruz ki aynı grupta aşağı doğru indikçe atom yarıçapı artar. Demek ki X en aşağıda olmalı diye söyleyebiliriz. İyonlaşma enerjisi en büyük olan Z'dir diyor. İyonlaşma enerjisi biliyorsunuz aşağı doğru azalıyordu. O zaman en büyük olan Z olduğuna göre Z buradadır. O zaman geriye de Y kalmış oluyor. Y'yi de buraya yerleştirdik. Şimdi buraya göre baktığımızda metalik bağın sağlamlığından bahsediyor. Metalik bağın sağlamlığı ne demiştik gençler? Aşağı doğru indikçe çapla ters orantılı. Çap arttıkça metalik bağın sağlamlığı azalıyordu. O zaman burada en sağlam metalik bağ sağlamlığı en fazla olan Z'dir diyebiliriz. Yani Z, Y, X şeklinde cevabımız olmalı diye söyleyelim. Yani cevabımız E şıkkıdır diyelim. Rehber soru 3'te diyor ki metalik bağ ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur diyor.
Baktığımızda elektron denizi ile pozitif metal iyonları arasındaki elektrostatik çekim kuvvetidir. Ki tanımın içerisinde zaten bahsetmiştik. Burada zaten hep söylüyorum, metalik bağ ile ilgili çok sorulacak bir şey yok. Metalik bağın kuvveti diyor metal atomunun yarıçapı ile doğru orantılıdır diyor. Çapla ters orantılıdır. Yani doğru dediği için bu yanlış olmuş. Zayıf etkileşimlerdir diyor. Metalik bağ güçlü etkileşimlerden bir tanesiydi. O da yanlış olmuş. Yani burada cevabımız yalnızca 1'in doğru olduğunu söyleyebiliriz. 2 ve 3 yanlıştır. Burada ters orantılı olacak. Burada da güçlü etkileşim demesi gerekirdi. Rehber soru 4'te metalik bağ ile ilgili diyor yukarıdaki bilgilerden hangileri doğrudur? 1. Metal atomlar arasında oluşan güçlü etkileşimlerdir diyor. Evet, metal atomlar arasında oluşan güçlü etkileşimler metalik bağ diyoruz. Elektronların oluşturduğu elektron denizi ve pozitif metal iyonları arasındaki elektrostatik etkileşimdir diyor. Yani yine tanım doğrudur. Az önce soruda da vardı. Değerlik elektron sayısının artışı metalik bağın kuvvetini arttırır diyor. Evet, bu da doğrudur. Ne demiştik? Değerlik elektron sayısıyla doğru orantılı, çapla ters orantılıdır. Dolayısıyla buna da doğru diyebiliriz. Burada cevabımız 1, 2, 3 yani E şıkkıdır diyelim. Rehber soru 5'te diyor ki periyodik cetvelde yerleri verilen X, Y, Z ve T metalleri ile ilgili ifade edilen hangisi yanlıştır diyor. Tek tek baktığımızda birinci öncülde erime noktası en büyük olan Z'dir diyor. Bunlar metal olduğuna göre metalik bağın kuvvetine bakacağız. Bu 4 metalden hangisinin metalik bağ kuvveti büyüktür dediğim zaman biliyorsunuz ki aşağı doğru gittikçe çap artıyordu ve metalik bağın kuvveti zayıflıyordu. Sağ tarafa doğru gittikçe de değerlik elektron sayısı artıyordu. Metalik bağın kuvveti artıyordu. Aynı şekilde çapın azalmasından dolayı da burada 4 tane metal içerisinde Z'nin metalik bağ kuvveti en büyüktür. Dolayısıyla erime kaynama noktasının yüksek olması beklenir. O yüzden de 1'e doğru diyebiliriz. İkinci olarak metalik bağ kuvveti en fazla olan Z'dir diyor ki zaten 1'de açıkladık. Dolayısıyla Z'dir. İyonlaşma enerjisi en büyük olan Y'dir diyor. İyonlaşma enerjisi biliyorsunuz ki aşağı doğru azalıyor iken sağ tarafa doğru gittikçe genellikle artıyordu ki burada ne var gençler? 1A grubu var. Yine burada 2A grubu var ve burada 3A grubu var. Aynı periyotta soldan sağa doğru gidildikçe biliyorsunuz düzenli bir artış yoktu. 2A ve 5A grubundaki küresel simetriden dolayı buradaki iyonlaşma enerjisi daha büyük olur. Yani burada Y'nin iyonlaşma enerjisi Z'den daha büyüktür. Yani bu da doğrudur diyebiliriz. 4'te atom yarıçapı en küçük olan X'tir diyor. Atom yarıçapı aşağıya doğru artıyordu. Dolayısıyla mesela T'nin atom yarıçapı X'ten büyüktür. Yani şöyle diyebiliriz. Burada en küçük olan X'tir dedi. Şu X'ine göre baktığımızda evet doğru oluyor. X'in çapı T'den küçük ama Y ve Z ile kıyasladığımızda burada tabii kardan adamı örneğini getirirsek aklımıza ne oldu? Aşağı doğru çap artıyordu. Bu tarafa doğru azalıyor. Buna göre baktığımızda X'in çapı T'den küçüktür ancak Y ve Z'den büyüktür. O yüzden de burada atom yarıçapı en küçük olan X dediği için buna yanlıştır diyebiliriz. Yani 4 D şıkkı yanlış. Metalik aktifliği en fazla olan T'dir diyor. Biliyorsunuz ki sol alt köşeye doğru gittikçe metalik özellik, periyodik özelliklerde bunları anlatmıştık. Sol alt köşeye doğru gittikçe metalik aktiflik ve metalik özellik artıyordu. Yani bu da doğrudur diyebiliriz. Yani cevabımız D şıkkıdır diyelim. Bu soruyla beraber metalik bağı da bitirmiş olduk sevgili gençler. Bir sonraki dersimizde zayıf etkileşimleri göreceğiz. Konu kapsamı dar olduğundan bahsetmiştik. O yüzden çok fazla soru gelmez bununla ilgili. Denemelerde ara ara geldiği zaman da buna benzer bir şekilde değerlendirirsiniz diye umut ediyorum ve hepinize başarılar diliyorum. Bir sonraki Kimya Bilen videosunda görüşmek üzere.